Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun çocuklar. Bu akşam da Bismillah diyelim ve yeni oturumumuza başlayalım isterseniz. Emir Nidal ve Aliye ile beraberiz. Ee, bu sohbetimizde Yunus Suresini konuşacağız. Kur'an'da onuncu sure olan Yunus Suresi ne anlatır? Onun üzerine biraz konuşacağız. Evet çocuklar. Ee, Yunus adı üstünde Yunus peygamberin başından geçen olayları anlatıyor. Tabi sadece onu anlatmıyor. Başka şeyler de anlatıyor ama özellikle merkezde Yunus Aleyhisselam'ın yaşadıkları var. Ee, Yunus kimdir peki? Bugün Irak diye bir ülke var Aliye, biliyorsun. Irak bizim komşumuz. Bugünkü Irak sınırları içerisinde Ninova diye bir şehir var. Ninova'nın bugün kalıntıları kalmış. Yani artık o şehirde insanlar yaşamıyor. Harabe olmuş. Bugünkü Musul şehrine yakın bir yerde e, bulunuyormuş. Yani aslında Türkiye'ye çok yakın bir şehir. İşte o şehirde Yunus diye bir adam yaşarmış. Yunus e, çok iyi bir insanmış. Ve Allah onu tıpkı Hazreti Musa'yı, Hazreti İsa'yı, e, Hazreti Muhammed'i seçtiği gibi peygamber olarak seçmiş. Yani bir Resul bir ve Nebi olarak seçmiş çocuklar. Ve demiş ki Allah, Ninova halkına benim doğru olduğumu ve putlara tapmamaları gerektiğini anlat. Yunus Aleyhisselam da başlamış anlatmaya, konuşmaya, tebliğ yapmaya. Ama aradan bir süre geçmiş. İnsanlar ona hiç kulak vermez olmuş. Hatta bazıları onu tehdit etmişler. Demişler ki seni öldürürüz. Ne biçim konuşuyorsun? Bizim işlerimize burnunu sokma demişler. Bunun üstüne Yunus Aleyhisselam ümitsizliğe kapılmış. Ve Allah'tan izinsiz bir şekilde olay yerini terk etmiş. Yani demiş ki ya ben bu işi başaramayacağım galiba. Onun için ben bu Ninova kentinden kaçayım. Başka yerlere gideyim demiş. Uzak yerlere gideyim demiş. Ama bunun için Allah'tan izin alması gerekiyormuş. Çünkü Allah onu seçmiş ve Allah'a hiç sormadan, Allah'la hiç bu konuyu görüşmeden olay yerini terk etmiş. Görevini terk etmiş. Umutsuzluğa kapılarak çocuklar. Ve arkasına bakmadan atlamış bir deveye Ninova'dan, yani bugünkü Irak'tan bugünkü Lübnan'a kadar, yani birkaç ülke geçerek Akdeniz kıyısına gelmiş. Lübnan nerede? Lübnan'da yine Türkiye'nin biraz güney kısmında yer alan küçük bir ülke. Bugünkü Lübnan. Tabi o zaman Lübnan değil. Başka bir şehir, başka bir ülke var o zaman. Fenikeliler diye. Oraya gelmiş. Sonra bakmış arkasında insanlar yok. Hani onu kovalayan. Ama olsun demiş. Ya, ümitsizliğe kapılmış ya Yunus.
Bir gemiye atlamış. Gemiyle bugünkü Kıbrıs adasına doğru yola çıkmış. Akdeniz'de gemi günlük güneşlikmiş hava. Her şey çok yolundaymış. Ama Allah'a sormadığı için ve görevini terk ettiği için Allah Hazreti Yunus'a bir ders vermek istemiş. Ve günlük güneşlik havada gemiyle giderken bir anda bir fırtına çıkmış. Kasırga gibi böyle kocaman bir fırtına. Demişler ki ya bu ne oluyor demişler. O zamanlar şöyle bir inanç varmış. Eğer bir gemi durup dururken bir şeye yakalanırsa, bir felakete, gemideki e, yabancı insanlardan bunu uğursuzluktan biliyorlarmış. Böyle bir batıl inançları varmış. Sonra demişler ki Yunus'a, senin yüzünden çıktı, sen bu gemiye bindin böyle oldu diye batıl inançlarıyla onu suçlamaya başlamışlar. Yunus da demiş ki ya ben ne yaptım yahu, niye böyle oldu falan diye kendine pişman olmaya başlamış ama iş işten geçmiş. Ondan sonra ne olmuş çocuklar? Demişler ki adamlar yine biraz insafa gelmişler. Demişler ki bir aramızda kura çekelim. Kim çıkarsa onu gemiden atalım. Çünkü o dönemde böyle bir inanış varmış. Böyle bir batıl inanç varmış. Hani daha önceki oturumlarımızda konuşmuştuk ya. Batıl inançlar var. Böyle kara kediyi görürsen uğursuzluk olur. İşte falan gibi böyle tuhaf tuhaf şeyler. İşte böyle bir inanca sahipmiş oradaki gemicilerde, orada denizcilerde. Ama sonra kura çekmişler. Bir çekmişler, Yunus çıkmış. Bir daha çekmişler, yine Yunus çıkmış. Sonra bir daha kura çekmişler, yine Yunus çıkmış. Neden? Çünkü Allah'ın imtihanı böyleymiş. Allah Yunus'un bazı şeyler yaşamasını istemiş. Ki aklı başına gelsin. Ümitsizliğe kapılıp görevini terk etmesin Emirciğim. Ondan sonra ne olmuş? Almışlar Yunus'u hoyda da hoyda diye sallamışlar, denize fırlatmışlar. Yunus demiş ki vah başıma vah, ben Ninova'da insanlar beni korkuttu. Bana bir sürü şeyler söylediler. Ben de onlardan korktum. Şimdi gittim başka bir ülkede, başka bir yan, bilmediğim bir gemide, beni bilmediğim bir denizde denize attılar demiş. Pişman olmuş ama iş işten geçmiş. Değil mi? Ondan sonra yetmemiş. Allah'ın planı bu ya. Allah'ın imtihanı bu ya. Sonra orada büyük bir balık. Yunus, bugünkü bildiğimiz Yunus balığı değil. Çünkü bugünkü bildiğimiz Yunus balığına sonradan o ismi vermiş insanlar. Daha büyük bir balık. Nasıl bir balık? Emir bugün bize bir şey dikti. Bir balina ya da balina gibi kocaman bir balık gemi denizin içerisine gelmiş ve ondan sonra Yunus'u yutuvermiş. Ama Allah'tan çiğnememiş. Lömbürdek diye mideye atmış. Çünkü Allah Yunus'un ölmesini istemiyormuş. Sadece ona bir ders vermek istiyormuş. Ve ondan sonra Yunus e, sanki böyle bir garaj gibi bir yer düşünün. Karanlık böyle balinanın karnına düşmüş. Başlamış orada Allah'ım ben beni affet, ben şüphesiz ki zalimlerden oldum, kendi nefsime zulmettim diye dualar etmeye başlamış. Hatasını anladığı için ve başına gelen bu olayların hepsinin aslında Allah'ın kendisine verdiği bir imtihan olduğunu fark ettiği için uzun süre balığın karnında, balinanın karnında dualar etmiş, tövbeler etmiş. Sonra balık ne yapmış? Bir süre sonra e, herhalde midesine oturdu, e, oturmuş ki Yunus'u kusu vermiş. Be yapmış ve Yunus'u ağzından tükürüvermiş. Ve Yunus biraz da yaralanmış. Niye? Emir? Çünkü sonuçta balığın midesinde değil mi? Asitleri vardır midesinde. Biraz onu böyle hasta yapmış yani yaralanmış. Ondan sonra böyle yaralanmış, bitap bir halde bir adaya kıyıya. Evet. Şumbulop'ta tükür, tükürünce kıyıya vurmuş. Ve kıyıya vurunca ama böyle değil mi Aliye? Böyle böyle kötü bir halde tabii. Düşünün bu kadar olay yaşamış ama bir bakmış orada bir ağaç var. Böyle hani e, şeyde Robinson Crusoe'da, Haybin Yaksan'da falan oluyor ya.
Anne.
Böyle bir adaya, ıssız bir adaya vuruyorsun. Aynı onun gibi bir adaya vurmuş. Orada böyle bir ağaç görmüş. O ağaçtan da böyle meyveler almış. Kendisini yemek yemiş. Biraz kendisine gelmiş. Sonra demiş ki Allah'ım sen benim başıma bunları getirdin. Ben dersimi aldım demiş. Ondan sonra bir yolunu bulmuş. Toparlanmış. Kendine gelmiş. Kendine özgüveni gelmiş. Ondan sonra da ülkesine, Ninova'ya geri dönmüş. Ve geri döndükten sonra hatasını anladığı için o özgüvenle insanlara doğruları anlatmaya devam etmiş. Tehditlere, baskılara şey yapmadan, dikkate almadan. Ve ne olmuş biliyor musunuz çocuklar? Başarılı olmuş. Yani Yunus Aleyhisselam, çünkü her peygamber de başarılı olamıyor. Bazı peygamberler yani dünyada başarılı olamıyorlar. Bu sefer insanlar helak oluyorlar. Yani o toplumu Allah helak ediyor. Ama Yunus Aleyhisselam başarılı olmuş. İnsanlara iyilikleri anlatarak onların kötülükten uzaklaşıp iyi bir toplum olmalarına vesile olmuş. İşte Yunus Aleyhisselam'ın e, hikayesi, öyküsü, kıssası böyle bir kıssa. Peki buradan hangi dersleri çıkartıyoruz? Bir, e, eğer bize birisi bir sorumluluk vermişse, bu ödevlerimiz gibi mesela okullardaki ödevler gibi sorumluluk vermişse, ya ben bunu yapamam ya falan deyip E, tembelliğe gerek yok. Bir kere kendimize güveneceğiz ve sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Önce Allah'ın bize vermiş olduğu sorumlulukları yerine getireceğiz. İbadetlerimize düzenli bir şekilde devam edeceğiz. Orucumuzu eğer yaşımız ilerlemiş ve tutabileceksek tutacağız. Namazlarımızı kılacağız, değil mi? Yalan söylemeyeceğiz vesaire. Allah'ın bize söylemiş olduğu sorumluluklar var. Bunları yerine getireceğiz. Ya ben zaten yapamam, ben zaten şunu yapamam demeyeceğiz. Bir. İkincisi, ondan sonra özgüvenimizi koruyacağız. Yani özgüvenli olacağız. Ya ben bunu yapamam değil. Hayır kardeşim, ben bunu yaparım. En iyisini yaparım hatta diyeceğiz. Böylelikle önümüz açılacak. Ve diğer bir şey de bakın Tövbe suresi ve Enfal suresinde de konuşmuştuk. Ali İmran suresinde de konuşmuştuk hatırlarsanız. Tövbe edeceğiz. Yani öz eleştiri yapacağız. Kendimizi bir hata yaptıysak onda ısrar etmeyeceğiz. Diyeceğiz ki evet ya ben burada yanlış yaptım diyeceğiz ve onu telafi etmeye, onu düzeltmeye çalışacağız. Yani aa falan yapıp da hepten kötüye sarmayacağız, iyiye doğru, pozitife doğru saracağız çocuklar. İşte Yunus Aleyhisselam bize bu dersleri veriyor. Allah Yunus Aleyhisselam'a rahmet etsin, selam olsun ona. Sizlere de selam olsun. Görüşmek üzere.
Bay bay.